Plüton'u cüce gezegen sınıfından çıkarıp tekrar gezegen sınıfına almışlar.
Bu Plüton'u da bir ilçe yapıyorlar, bir büyük şehir yapıyorlar. Yerel seçimler yaklaştı ya, ondan herhalde.
Bu seni bilge bir kişi yapar. Eyse şimdi söyle bakalım. Aşağıdakilerden hangisi daha aşağıdadır? A. Mezar, B. Titanic'in enkazı, C. Türk lirasının değeri, D. Kadıköy'de 2+1 3500 TL'ye kiralık ev.
Ne bileyim ben. C ile D sürekli kapışıyor olabilir.
Ha, bir de bir şey daha soracağım. Burada şarkıcı Simge var da ben çok hoşlanıyorum o kadından. Sence yanına gidip ne diyeyim? Nasıl gireyim lafa?
Aşkın olayım de.
Birden aklıma geldi. Düşünüyordum orada. C ile D kapışıyor olabilir diye aklımın ucundan geçti. Ağzımdan da çıkıverdi.
Peki Simge Hanım'ı nasıl etkilediniz?
Aşkın olayım dedim. Düz. Aşkın olayım. Bu kadar. Amasız fakatsız. Biraz takılayım. Sıkılınca da Hande Yener'e gidip beni sev diyeceğim. Düz. Beni sev.